Sen de gel.
Efendim şimdi aile meselesi olunca ben hiç şey yapmayayım.
Ne demek efendim, aile meselesi, ben karışmayayım. Ne aile meselesi? Gerçeği konuş. Korku dağları bekler. Mapusta aslan kesilen Rıza'ya bak. Kuzu oldu, kuzu. Hamile kadın. Ne yapabilir ki sanki? Yani canımı alacak değil ya. Durum o kadar vahim mi? Yok zaten benim ölümümün arpadan olacağı belliydi. Hadi hayırlısı.
Geldim.
Kızım.
Kimmiş?
Babam.
Al içeri al.
Biliyordum. Ya.
Ne söyleyeceksin Yurdal? Çok merak ediyorum gerçekten. Ne söyleyeceksin?
Tülin'im, yavrum. Ya geçmiş zaman. Yaptık işte bir hata.
Hata nedir biliyor musun Yurdal? Bir bakalım istersen. Kadını hamile bırakman mı hata? Ardından aramaman mı hata? Tüm bunlar olurken beni ikna etmeye çalışman mı hata? Hata bilmeden olur Yurdal. Sen düpedüz...
Ya şşt, Naz. Kızım hadi odana sen, odana.
Çıkmıyorum. Çocuk muyum ya ben?
Ben seni o zaman niye istememiştim Yurdal?
Evli olduğum için.
Ha? Evli olduğun için. Peki ben seni istemeyince sen ne yaptın? Hemen gidip başka kadını mı kandırdın?
Ya ne alakası var? Ne alakası var? Ben kimseyi kandırmadım. Ayla her şeyi biliyordu. Evli olduğumu, seni sevdiğimi, her şeyi.
Ha bir de şimdi kadın suçlu oldu yani.
Bak ya ben öyle mi dedim? Öyle mi dedim ben? Ne alakası var şimdi?
Ben o kadının yerinde olsam, bir adam senin ona yaptıklarını bana yaşatsa, sen ne yapardın? O zamanki halinle düşün bakalım. Sen nasıl bir adamsın?
Kızım,
O kız biliyor muydu zamanında senin onu istemediğini?
bilmediğim evladım bile bana düşman be.
Nerede şimdi o kız?
Karavanda bizle kalacak artık. Tülin! Tülin nereye yavrum? Tülin ne yapıyorsun Tülin? Kızın ne suçu var Tülin?
Yürü eve geçiyoruz.
Yok, gerek yok.
Ne yani? Karavanlarda mı yaşayacaksın? Biz bu kaçak adam yüzünden bir tür sefil olduk zaten. Senin de olmana gerek yok.
Rahatsız ederim.
Ben davet ediyorum. Rahatsız olan bana söyler. Rıza, Yasmin'in bavulunu al eve taşı.
Kadın be, kadın be. Yemin ederim kadın gibi kadınsın be Tülin.
Yurdal, iki çocuğunu büyüttüm. İki çocuğunu daha büyütürüm. Ama bana şov yapma. Şov yapma. Yarın ne yapıp ne edip o nikaha gel. Sonra da seni gözüm görmesin. İstemiyorum.
Tülin, iyi misin? Ha, inanmıyorum ya, af mı etti? Ne işi var bunun burada?
Ben sana söylemiştim. Sen dur. Rıza bavulu Güçlü'nün odasına çıkar şimdilik. Sen de üstüne rahat bir şeyler giy. Hadi rahatla biraz. Geç içeri oturalım biraz konuşalım. Hadi. Naz kızım. Bak seni anlıyorum ama böyle davranma yakışmıyor.
Her şeyi ben mi hatırlıyorum sadece ya? Hepiniz hafızanızı falan mı kaybettiniz?
Peki tamam. Öfkeli kal. Yorulmayacak mısın?
Yorulmam. Öfkem de bitmez.
Ne yaparsan yap, ne edersen et. Biz bu kızı sokağa atamayız. Ne yapalım, o canavar teyzesine mi gönderelim şimdi?
Ne yaparsa yapsın bana ne ya?
Aa, yeter ama Naz. Ben sana koş git boynuna atıl canım kardeşim de demiyorum ki. Ama böyle davranmayacaksın. Bundan sonra tüm Sargun kardeşlerin annesi benim. Ben ne dersem olur, o kadar. Bitti. Eğer kararımdan hoşnut değilsen gider oturursun ergen gibi odanda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.